Temizlenmenin de iki tane şartı var. Allah-u Teala'nın farz ibadetlerini yapmak, tövbe ve istiğfarla meşgul olmak, zikrullah'la meşgul olmak. Nasıl insanlar hamama gider? Hamama gittikleri zaman mürşidi kamiller de aynı o tellaklar gibidir. Ne gibidir? Tellaklar gibidir. Yatarsınız o teneşir tahtasına, hem cisminizi rahatlatmak istersiniz, hem bedeninizi. Size der ki sağa dön, sağa dönersiniz. Sola dön, sola dönersiniz. Sizi tepeden tırnağa ne yapar? Temizler, pirupak eder. Ehli tasavvuf olan insanların da mürşidi kamiller verdikleri evratlarla ve ezkarlarla ve zikirlerle aynı o hamamdaki tellaklar gibi günahlarından ne yapar? Arındırmaya, pirupak etmeye ne yaparlar? Gayret ederler. Ne kadar kirlilerse mürşidi kamiller onların kirlerini hem zahiren hem de batinen temizlemek adına kese köpük aynı zamanda masaj da yaparlar. <laughs> Bu yüzden insanın zahiren ve batinen temizlenmesi lazım. Allah temizlenenleri ne yapar? Sever.